Of. Yazar isimlerini arıyorum, kitap isimleri çıkıyor.
Abi menüden yazar isimlerini seçerek mi arattın?
Ne yazarı, öyle bir seçenek mi var?
Kullanılabilirlik testinin yapılmaması ya da yanlış yapılması sonucu birçok kullanıcı bu tarz problemlerle karşılaşıyor. Kullanılabilirlik testi için üç ana işlemin gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Bunlar test öncesi hazırlıklar, uygulama ve değerlendirme basamaklarıdır. Hedef kitle, kullanım isteklerine, demografik bilgilerine, tecrübe seviyelerine ve materyale yönelik eğilimlerine göre belirlenmelidir.
Ve yirmi otuz yaş arası bayan ve erkek kullanıcılar seçmeliyiz.
Test süresi ve yer hakkında ne düşünüyorsun peki?
Bu test için otuz dakika yeterli bence. Mekan için kütüphaneye ne dersin?
Kütüphane. Hmm.
Test için kullanıcının kendisini rahat hissedeceği ortamlar temin edilmelidir. Bu ortamlar kullanılabilirlik testi laboratuvarları, bilgisayar laboratuvarları veya gerçek uygulama ofisleri de olabilir. Testin kaç dakika süreceği de materyale göre önceden belirlenmelidir.
Kütüphane kullanıcının dikkatini dağıtabilir. Laboratuvar ne dersin peki?
Haklısın, laboratuvarda yapalım.
Test sonunda kullanıcının materyalle ilgili görüş ve önerilerini belirtebileceği bir anket hazırlanmalıdır. Testin uygulanması sırasında kullanıcının materyalle ilgili uygulayacağı görevleri belirten bir tablo hazırlanmalıdır. Bu görevler basit bir dille ve kullanıcının anlayacağı şekilde hazırlanmalıdır. Literatüre göre katılımcı sayısı beş kişidir. Fakat bu sayı kullanılacak materyale göre değişiklik gösterebilir. Ama belli bir sayıdan sonra hata sayısında artış gözlenmemektedir. Birinci kısmı tamamladıktan sonra uygulama aşamasına geçebiliriz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Kütüphanemiz için hazırlanmış olan web sitesini test etmek için buradasınız. Amacımız sitede bulunan kullanım problemlerini tespit etmektir. Testimiz ortalama otuz dakika sürecek. Bu süreçte size vereceğim talimatları sesli düşünerek uygulayacaksınız.
Evet.
Ben yokmuşum gibi davranın lütfen bu süreçte. Unutmayınız ki sizi değil, ürünü test etmekteyiz. Anlaşılmayan bir şey var mı?
Yok şu anda.
O zaman teste başlayalım.
Bu aşamada kullanıcıya yapmasını istediğiniz görevi söyleyiniz.
Kürşat Çağatay'ın İnternet isimli kitabını bulabilir misiniz?
Evet, şu anda arama kısmına Kürşat Çağatay yazıyorum. Ve ara butonuna basıyorum.
Ama oradan yazarı seçmeniz gerekmez mi?
Kullanıcı görevleri gerçekleştirirken müdahalede bulunmayınız. Eğer yardım isterse görevde belirlenen hedefe göre yardım edebilir veya cevap vermeyebilirsiniz. Gözlem ve not alma kısmında kullanıcının uygulamayı kullanışını gözlemlemeli ve konuşmalarını not almalısınız. Kamera veya ses kayıt cihazlarıyla da kayıt işlemini yapabilirsiniz. Fakat kullanıcıyı rahatsız etmemeli ve varlığınızı hissettirmemelisiniz. Son olarak kullanıcıya bir teşekkür konuşması yapınız ve ardından site hakkında görüşlerini öğrenmek için önceden hazırlamış olduğunuz anketi doldurması için veriniz. Son olarak değerlendirme basamağını yapacağız. Veri analizi kısmında tüm deneklerle yapılan testlerin sonuçları birlikte değerlendirilmelidir. Yardımlı ve yardımsız görev tamamlama oranları, görevlerde harcanan zaman ve yapılan hatalar göz önünde bulundurulmalıdır. Ayrıca kullanıcının sesli düşünmesi esnasında alınan notlar ve kullanıcının doldurduğu anketler de değerlendirmeye alınmalıdır. Son aşama raporlama kısmıdır. Bu çalışmanın amacı ve yöntemin açıklaması bulunmalıdır. Verilerden elde edilen bulgular da raporda yerini almalıdır. Ayrıca kısa ve uzun vadede yapılması gereken öneriler belirtilmelidir. Elde edilen tüm bilgilerin ışığında kapsamlı bir rapor hazırlanmalıdır. Konu anlatımımız burada sona ermiştir. Şimdi öğrendiklerimizi kısaca bir hatırlayalım.